Herkese merhaba arkadaşlar. Be Software Channel'dasınız. Bugün biraz karanlık çekim dedim. Video konseptleri hani diğerleriyle değiştiriyorum. Belki böyle devam edebilirim. Siyah full. Duruma göre bakarım. Ee, eğer özel bir isteğiniz olursa belirtebilirsiniz. Ee, başlayalım. Bugün e, yapay zekanın gelişimini e, özet olarak e, aktarmaya çalışacağım. Şimdi yapay zeka makinelerin insan zekasını taklit etmesine veya aşmasına olanak sağlayan bir bilim dalıdır. Yapay zeka tarihi on üçüncü yüzyılda mantıksal düşünme kavramının ortaya çıkışıyla başlıyor. Ancak e, modern anlamda e, yapay zeka bin dokuz yüz ellilerde bilgisayar bilimcileri, bilimcilerinin e, insan zekasını taklit edebilecek makineler tasarlamaya başlamasıyla ortaya çıkar. Bu alanda ilk deneysel çalışma matematiksel teoremleri, teoremleri e, kanıtlayabilen Logic Theorist pro- programıdır. E, yapay zeka araştırmaları bin dokuz yüz altmışlarda yüksek beklentiler ve sınırlı bilgi işlem gücü nedeniyle ilerlemenin durduğu yapay zeka akışı olarak bilinen bir aşamaya girer. Belki bunu duymuşsunuzdur, yapay zeka akışını. bin dokuz yüz yetmişlerde ise uzman sistemlerin geliştirilmesiyle yeniden canlanır. Uzman sistemler belirli sorunları çözmek için bilgiye dayalı kuralları kullanır. bin dokuz yüz seksenlerde makine öğrenimi algoritmalarının ortaya çıkmasıyla e, e, ortaya çıkmasıyla e, yapay zekada önemli gelişmeler yaşanır. E, makine öğrenimi bilgisayarların verilerden öğrenmesine ve zaman içinde performanslarını iyileştirmesine olanak sağlar. Bu alanda sinir ağlarının eğitilmesini sağlayan geri yayılım algoritması geliştirilir. bin dokuz yüz doksanlarda e, yapay zeka uygulamaları doğal dil işleme, e, bilgisayar görüşü ve robotik gibi çeşitli alanlara yayılır. İnternetin ortaya çıkışı çok e, çok miktarda veriye erişim sağlayarak araştırmaları hızlandırır. I B M'in geliştirdiği Deep Blue, dünya satranç şampiyonu Garry Kasparov'u mağlup ederek yapay zekanın stratejik düşünme ve problem çözme potansiyelini gösterir. Ee, iki binli yıllar, iki binli, e, iki binli yıllarda yapay zeka, büyük veri, bulut bilişim ve derin öğrenme gibi teknolojilerin gelişmesiyle daha da ilerler. Google, I B M, Microsoft gibi e, büyük şirketler yapay zeka alanında yatırım yapmaya başlar.
Yapay zeka sistemleri ses tanıma, yüz tanıma, görüntü sınıflandırma, doğal dil üretimi gibi görevleri insanlardan daha iyi yap- yapabilir hale gelir. I B M'in Watson sistemi Jeopardy adlı yarışma programında insan rakiplerini yener. Google'ın Google'ın AlphaGo programı Go oyununda dünya şampiyonunu yener. iki bin onlu yılların sonunda ve iki bin yirmili yılların başında yapay zeka daha da yaygınlaşır ve günlük hayatın bir parçası haline gelir. Zaten e, günümüzde de çokça duyuyorsunuz yapay zekayı. E, akıllı telefonlar, akıllı saatler, akıllı hoparlörler, akıllı ev sistemleri e, gibi cihazlar yapay zeka ile çalışır. Sosyal medya platformları, e-ticaret siteleri, arama motorları gibi internet servisleri yapay zeka ile kişiselleştirilir. Otonom araçlar, insansız hava araçları, endüstriyel robotlar gibi e, makineler yapay zeka ile kontrol edilir. Yapay zekanın geleceği ise henüz belirsizdir. Ya, bazı araştırmacılar ve vizyonerler insan zekasını aşabilecek ve kendi kendine gelişebilecek bir yapay zeka, bir e, nasıl şey diyeyim bunu? E, şimdi bazı araştırmacılar ve vizyonerler insan zekasını aşabilecek ve kendi kendine gelişebilecek bir yapay genel zeka A, G, I, bunu şey gibi düşünebiliriz, bu e, yapay genel zekayı e, yanılmıyorsam İngilizce açılımı Artificial e, General Intelligence olması gerekir diye düşünüyorum bu A G I'nın açılımının. E, şeyden alırsak tekrar ve nereden alalım? Şeyden e, dersek şimdi bir dakika karıştırmayalım. Bazı araştırmacılar ve vizyonerler insan zekasını aşabilecek ve kendi kendine gelişebilecek bir yapay genel zeka A G I yaratmayı hedefler. Bazıları ise bunun tehlikeli olabileceğini ve insanlığın sonunu getirebileceğini savunur. Yapay zekanın etik, hukuki ve toplumsal sorunları da henüz tam olarak çözümlenmemiştir. Ee, ya bildiğiniz üzere çeşitli yerlerden toparladım. Bir yazı yaz, bir yazı yazı var. Onu şey ettim, e, okudum. Kendi düşüncelerimi de ara ara belirterek. E, şunu diyeyim. E, Go oyunu olsun, e, satranç oyunu olsun zaten bize bir belirli bir stratejik düşünmeyi yapay zekanın artık geçtiğini bize belirtiyor. Yani burada gelecek açısından tehlikeli olabilir, olmayabilir. Daha bunu bilmiyoruz. Hani Kendi kafamızda kurmayalım. Cidden yeterli somut veri ben daha okumadım. Denk de gelmedim pek. Ha, şu çok deniliyor. Ya insanlar yapay zeka, hani yapay zeka insanların yerine geçemez. Bu deniyor. Ha, belirli yerlerde olabilir. İşte mesela satrançta belki giriyorsunuzdur. Ee, Google Play'den indirirseniz bir tane satranç oyunu çok muhtemelen ileriki seviyelerde bayağı zorlanırsınız. Çok iyiyseniz yene, yenebilirsiniz. Ona bir şey diyemem ama yani çok muhtemelen yeniyseniz zorlanırsınız. Go oyununda da aynı şekilde ki bu hani Go oyunu benim bildiğim ya, satrançtan daha çetref, yani daha yoğun e, düşünce kapasitesi gerektirebilecek bir oyun diyebilirim. Ya düşün, onu bile artık e, yapay zeka, yani Google, Google'un AlphaGo programı Go oyununda dünya şampiyonunu yener. Yani bu ciddi bir nokta yani cidden çok fazla olasılık var orada ve onu halledebiliyor. Ee, şimdi özet olarak e, yapay zekanın gelişimini e, özet olarak anlatmaya çalıştım. Umarım hoşunuza gitmiştir. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.